Kıymetli öğrencilerimiz merhaba. L G S'ye Doğru programının İngilizce dersine hepiniz hoş geldiniz. Alper Hocam,
Merhabalar, hoş geldiniz. Biz de öyle söyleyelim hocam. Sizin gibi. <laughs> Nasıl? İyi hocam, siz nasılsınız?
nasılsınız bugün?
İyisiniz.
Şükürler olsun hocam. Kaldığımız yerden mücadeleye devam ediyoruz.
Allah iyilik versin. Tabii hocam.
Hocam hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim mi?
Tamam hocam, hemen.
Hocam bundan önceki bölümlerde ne yaptık yine hızlıca bir bakalım. Friendship arkadaşlık ünitesini geçtik. Teen Life gençlik ünitesini geçtik.
Evet.
Yani gençlerin hayatıyla ilgili olan üniteye geçtik.
Hı hı.
In the Kitchen mutfakta ünitesini geçtik.
Hı hı.
Şimdi On the Phone yani dördüncü ünitemiz olan telefonda isimli üniteye geçeceğiz.
Evet. Aynen hocam.
Aslında bu ünite birazcık da beşinci ünitemiz olan The Internet konusuyla ilişkili.
Çok ilişkili hocam, aynen.
Çok ilişkili. Aslında bu iki konuyu beraber anlatmak çok daha mantıklı olacak.
Evet.
Aynı zamanda öğrencilerimizin de hem soru örneklerinden hem de kelimelerden ilişki kurabilecekleri, bağlamda birbirlerinden çıkaracakları, bir kelimenin anlamını bilmeseler bile diğer bildikleri kelimelerden yola çıkarak o sorunun doğru cevaplarını bulabilecekleri bir üniteye geldik hocam.
Kesinlikle.
Bu arada sınavda da zaten Adventures ünitemiz yok.
Yok tabii.
Sadece ilk dönemin konularından sorumlu olacak öğrencilerimiz. Bu da İngilizce'deki ilk beş ünite demek. Arkadaşlar ilk beş ünitenin kelimelerini ve konularını iyi bir şekilde çalıştığınızda on soru çıkacak karşınıza. Tahminim her üniteden ortalama ikişer soru denk gelecek gibi duruyor.
İkişer tane çıkar.
<clears throat> E, bu şartlarda da hemen hiç vakit kaybetmeden hocam dördüncü üniteye geçelim. Şimdi telefon dediğimizde hemen bir iletişimle alakalı bir durum olduğunu görüyoruz ve aynen ikinci ünitemizde olduğu gibi dördüncü ve beşinci ünitemizde de bu şekilde diyalog sorularıyla çok fazla karşılaşacağız.
Tamam hocam. Bir diyalog var. Tabii. Evet. Kesinlikle. Aynen.
E, o yüzden e, bu sorularda senden yardım istiyorum hocam.
Tabii hocam.
Arada sana telefonla bağlanacağım.
Hocam hemen.
E, oradaki kelimeleri ve durumu e, öğrencilerimize daha rahat aktarabilmek için.
Tabii. Tabii ki.
Diyor ki hocam, which of the following completes the conversation?
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi bu telefon diyaloğunu tamamlar diyor.
Evet.
Şimdi hocam göz var, hemen bakıyorum. Hı hı. Arabanın başında bir abimiz ve eyvah. Ya bozulmuş abi.
Yapmış olan bir
Bozulmuş, araç bozulmuş. Diğeri de bakıyorum alet edevat çantası var. Yüksek ihtimal usta.
bir usta hocam.
Bu benim karşıma çok sık geliyor biliyorsun, eski model bir...
Hocam bizim de. <laughs>
Yani sanayiye sık giderim, ustalarıma da buradan selamlar, saygılar. Gerçekten aracı olan e, birçok e, öğrencimizin babası da annesi de sanayiye gidiyordur. İyi ustalar var, onu söyleyeyim.
Evet. Evet hocam.
Peki hemen geçtim soruya.
Evet.
Yukarıda mister Cunningham ve mister Archlear birbirleriyle konuşuyorlar.
Hı hı.
Hocam arıyor, diyor ki hello, my, mister Armchair, my car is not working. Arabam çalışmıyor.
Evet.
Çünkü evet, kaputu açtığına göre çalışmıyor. I don't know the problem. Sorunu bilmiyorum diyor.
Evet.
Hocam usta da diyor ki
Hi mister Callingham. Merhaba diyor. Ee, oh, I'm sorry to hear that. Duyduğuma çok üzüldüm diyor.
e, üzülürsün birazdan geleceğim dükkana.
<laughs> Tabii.
Ah be çok üzüldüm.
Tabii.
<laughs> Ah be kardeşim çok üzüldüm.
Evet.
Diyor ki mister Cunningham, and I have a meeting at ten o'clock. Hocam benim onda toplantım var ve aracım bozuldu, benim acil toplantıya gitmem lazım diyorum.
Evet. Evet.
Usta da bana diyor ki
Okay. Tell me where you are.
Nerede olduğunu bana söyler misin diyor. Tamam diyor ve diyor bla bla.
Ve hocam nerede olduğumu soruyorsa gerçekten bana yardım etmek isteyen bir ustadır.
Evet hocam.
Şu an gönlümde taht kurdu. Hemen alttaki seçeneklere bakalım. Eğer gelip bana yardım edecekse bence o doğru cevaptır.
Tabii tabii ki.
I hope you will be more careful when you drive. Yani herhalde usta böyle bir şey söylemez. Hani araba kullanırken daha dikkatli olmalısın, bozmasaydın falan yapmaz.
Demez. Tabii.
Ee, Bursa'ya bakıyorum. I will send someone to take you and your car. Birini diyor göndereyim.
Hmm.
Çekici olur, başka bir şey olur.
Evet.
Seni de alayım, toplantıya yetiştireyim.
Arabayı
Arabanı da alayım, getireyim dükkana. Sorunu neyse çözelim.
aradığımız usta tipi.
Hani yani ben de işimi yapayım, usta olarak para kazanayım diyor.
Değil mi?
Gerçekten çok net bir telefon konuşması oldu.
Evet.
Hocam bence doğru cevap Bursa.
Kesinlikle. Evet.
Yine e, çeldiricilerine de bakalım.
Bakalım hocam.
I will see your car if you come to the garage. Diyor ki dükkana gelirsen arabana bakayım. Araba gitmiyor.
Gitmiyor ki. Çalışmıyor ki araba.
Araba bozuk. Bozuk arabayı zaten oraya götüremez. I will go to the meeting if you really want. İstiyorsan diyor, seni diyor toplantına götürürüm. E araba? Araba kalacak.
Evet, evet, evet.
Olmaz. O yüzden doğru cevap Bursa. Bir sonraki soruya geçiyorum hocam.
Tamam hocam.
Buyurun hocam.
Geçelim. Hocam burada da ben de sizden yardım isteyeceğim.
Tabii ki.
Karşılıklı diyalog var.
Tabii ki. Bu telefon konuşmalarını da sıklıkla zaten müşteri hizmetleriyle yaparız, değil mi?
Bir uçak. Evet.
Böyle çağrı merkezlerini falan ararız.
Aynen.
Bir derdimiz olur genelde.
Aynen hocam.
Bir şey isteriz.
Hı hı.
Burada ne yapıyoruz hocam?
Burada uçak bileti alıyor hocam şimdi Alice.
Hemen yardımcı olayım.
Evet.
Hemen yardımcı olayım.
Önce soru köküne bakayım. Which of the following does not have an answer in the conversation above?
Hmm.
Yukarıdaki diyalogta diyor e, cevabı olmayan hangisidir? Cevabı olmayacak yani.
Evet, not, not varsa yine olumsuz bir şey. Aşağıda sorular var ve yukarıdaki diyalogta bu soruların bir tanesi alakasız.
Evet hocam. Evet.
Bu sorunun cevabı yok yukarıda.
Evet. Tamam hocam, ben customer service olayım. Sen de artık Alice alırsın hocam.
Ben de Alice olayım hocam.
Tamam hocam.
Buyurun.
Hello, how can I help you? Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim diyor.
Hi, I want the book. Hocam bu kelimeyi anlatmamız lazım. Book normalde kitap olarak bilinir çok uzun süredir ama buradaki anlamı fiil olarak kullanılıyor.
Evet hocam. Hı hı. Evet.
Rezervasyon yaptırmak, rezerve etmek, bir otel e, rezervasyonu yaptırmak, bir uçak bileti rezervasyonu yaptırmak, bir restoran rezervasyonu yaptırmak.
Evet. Aynen.
Yani biz normalde book kelimesini kitap olarak biliyoruz ama şu andan itibaren yani bu ünitede book kelimesini gördüğümüzde rezerve etmek anlamına geliyor.
Evet hocam. Evet.
From London to New York. Hocam hmm. ben Londra'dan New York'a bir bilet rezervasyonu yaptırmak istiyorum.
Londra'dan. Evet. Aha. Sure, tabii ki one way or return. Yine burada çok önemli iki kelime var hocam. Tek yön mü yoksa gidiş geliş mi? Gidiş dönüş mü diyor.
Gidiş dönüş, gidiş dönüş olsun hocam biletim.
Evet. Evet. Return dedi. Can you tell me the dates? Tabii burada ne soruyor? Tarihleri soruyor.
Tarihleri soruyor hocam.
Evet. Ne zaman seyahat edeceksiniz diye.
Hı hı.
Alice ne diyor hocam?
June fifteenth and June twenty-sixth.
Evet hocam. on bir günlük bir seyahat demek ki.
Güzel.
Ondan sonra customer service, can I have your name and phone number please? İsminizi ve telefon numaranızı alabilir miyim?
Tabii ki benim adım Alice, Alice Black, numaram da bu.
Evet. Hemen enter'a basıyor hocam orada. Your flight is reserved. Tamamdır, rezervasyonunuz tamamlandı. İyi uçuşlar diyor. Bakalım burada sorulara baktığımızda hangisinin cevabı yokmuş?
What's the phone conversation about? Yani neyle ilgili olduğunu direkt çıktı.
Bile uçak bileti hocam. Hocam uçak bileti çıktı.
Neyle ilgili olduğunu görebiliyoruz. B'ye baktığımızda what's the destination of the flight? Nereye gidiyor?
Destinasyon gidilecek yer yön. E zaten söyledi, Londra'dan New York'a gidiyor dedi.
Evet. Evet. What are the dates of the flights?
Tarihleri de verdi hocam.
Evet hocam. Hocam D'ye bakıyoruz.
Tarihlerimiz de var.
What's, what's Alice's uh, reason for traveling?
Seyahat etme sebebi.
Sebebini sor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani bana böyle bir bilgi vermediler.
Böyle bir
Sorunun içinde de böyle bir şey yok.
o yüzden
Bilmiyorum. O yüzden doğru cevap Denizli çıktı.
cevap Denizli hocam.
Bir diğer soruya geçelim mi hocam hızlıca?
Geçelim sayın hocam.
Hocam bu da yine bir e, conversation, diyalog sorusu. Burada hemen süre kazanmak anlamında, öğrencilerimizin de soruyu çözerken daha hızlı olmaları anlamında. Eğer sorunun kökünde bir does not görüyorlarsa, yani bir olumsuzluk, illa does olmasına gerek yok, not görüyorlarsa ve burada bir olumsuzluk varsa seçeneklerde şöyle bir ihtimal vardır. Dört seçeneğin ya üçü olumlu, biri olumsuzdur ya da üçü olumsuz, biri olumludur. Yani benim burada önemli olan olumlu ifadeyi ya da olumsuz ifadeyi diğerlerinden ayırt etmem.
Evet hocam.
Yukarıdaki soru köküne ya da diyaloğa bakmaya gerek kalmadan bile bu soruyu çözebilirim.
Evet.
Mesela bakıyorum hocam. Alttan yukarıya doğru gidiyorum. Diyor ki "May I speak to Nick?"
Tamam hocam.
Nick'le konuşabilir miyim diyor.
Konuşabilir miyim?
Peki bu benzer bir şey. C'ye bakıyorum, diyor ki "I want to talk to Nick." Şimdi talk kelimesinin ve speak kelimesinin eş anlamı olduğunu biliyorum ben.
Tabii.
İkisi de konuşmak. E haliyle bu da olumlu bir şey söylüyor.
Bu da konuşmak istiyor.
B'de diyor ki "Nick has gone out." Nick dışarıya çıktı diyor.
Hı hı.
Hmm, Allah Allah. Peki burada bir olumsuzluk var. A'ya bakıyorum. Is Nick there? Nick orada mı diyor. Şimdi e, A, C ve D seçenekleri benim telefonda karşıma sorabileceğim, karşımdaki kişiye sorabileceğim bir soru. Hani Alper evde mi?
Aynen hocam.
Gibi ya da Alper'le konuşmak istiyorum gibi.
Gibi aynen. Hı hı.
Hemen yukarıdaki diyaloğa da bakayım. Aslında cevabı buldum. Ama ne yapıyorum? Sağlamasını yapmış oluyorum hocam.
Tabii yapalım hocam, aynen.
Mike ve Sally konuşuyor. Mike diyor ki "Good afternoon, this is Mike." Merhaba diyor, ben Mike.
Mike.
İyi günler. Sally de diyor ki "Good afternoon, iyi günler Mike. This is Sally, ben Sally'yim diyor.
Hı hı.
Mike öyle bir şey söylüyor ki Sally cevapta "Hold on a moment please." Bir saniye bekler misin? Hatta kalır mısın? I'll get him. Ben diyor gideyim onu çağırayım.
Çağırayım.
Ha demek ki ben Nick'i soruyorum.
Tabii ki.
Yukarıda da sağladım. O yüzden doğru cevap Bursa.
B şıkkı.
Bir diğer soruya geçelim mi hocam?
Geçelim sayın hocam.
Buyurun hocam.
Evet, burada da şimdi bu soruda da yine bir diyalog, telefon görüşmesini göreceğiz.
Hı hı. Hocam why diye soruyor, neden diye soruyor.
Evet, evet.
Yani bu arkadaşımız Mister Carter neden bu şirketi aramış, Green Mobile şirketini aramış?
Evet. Evet, Green Mobile, evet. Aha. Bakacağız hocam. <clears throat> Şimdi burada Greg ve Mister Carter konuşuyor. Greg diyor ki, "Hello, it's Green Mobile. How can I help you?"
Merhaba diyor, ben şu yardımcı olabilir miyim diyor.
Hı hı. Evet.
Carter ne diyor hocam?
"Hello, my computer is not working properly. I think it's broken." Bilgisayarım çalışmıyor.
Bilgisayarınız çalışmıyormuş.
Galiba bozuk, bozuldu.
Tamam, tamam hocam.
Greg de diyor ki, "Ah, okay, understand.
Anladım.
Anladım. Can I take your address please?"
Adresinizi alayım, yardımcı olayım.
Alabilir miyim? Hemen, evet.
O da hemen diyor ki işte Freeway caddesinde sekiz numarada oturuyorum diyor.
Teşekkür ederim. Ben bir saat sonra gelir bilgisayarınıza baktırırım.
Evet. Hı hı.
Takımıma söylerim, ekibime söylerim, bir saat sonra gönderirim diyorum.
Evet. Evet. Ve teşekkür ederim deyip e, telefonu kapatıyorlar. Neden aradığını burada hemen baktığımızda, şıklara baktığımızda bir sorun varsa, bir problem varsa arıyoruz.
Aslında müşteri hizmetlerini genelde aynı sebepten ararız, değil mi hocam? Bir sorun, bir problemden, mükemmel bir kelime hocam, problem.
Evet hocam. Evet. A'ya baktığımızda kesinlikle hocam problem kelimesini göreceğiz.
That's the problem.
Orada tell Green Mobile about a problem. Bir problem sebebiyle aradı diyor. Yani burada cevap ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Diğerlerine bakalım hocam. B. Buy a new computer.
Yok, bozuk hocam bilgisayarı.
Yeni bir bilgisayar almak.
Yeni bilgisayardan bahsetmedi.
Evet. Aynen. C. Change his home address. Ev adresini değiştirmek için aradığını.
İkametgah için görüşmüş olamaz hocam.
Evet. D. Say thank you to Green Mobile.
Çok nadiren karşılaştığımız, hani çok teşekkürler verdiğiniz bilgisayar çok güzel oldu.
Teşekkürlerini bildirmek için diyor.
Genellikle bizde teşekkür edilmez müşteri hizmetlerini aradığında.
Tabii.
Genelde sadece bizde değil, dünyada yani bir sorun olduğunda müşteri hizmetleri aranır.
Evet.
Ee, gayet tatlı bir soruydu hocam. Bir diğer soruya geçelim mi?
Evet hocam. Geçelim sayın hocam.
Hocam yine burada da e, not görüyorum. Not görüyorsam yine seçeneklerden bakabilirim.
Evet hocam. Hı hı. Hı hı.
Olumlu olanları bir kenara ya da olumsuz olanları bir kenara bırakıp tek başına kalana bakacağım. Hemen Adana'dan başladım. Diyor ki if you have a problem again, please contact us. Bir probleminiz olursa tekrar lütfen bize iletişime geçin. Müşteri hizmetlerinden duymak istediğim bir cümle.
Kesinlikle.
O yüzden bu olumlu bir şey.
Evet.
B'de diyor ki our friends will solve your problem today. Hocam problem diyor, solve diyor. Bir problem var ortada ve arkadaşlarım bunu çözecek diyor.
Problem çözmekten bahsediyor.
Peki bu da olumlu bir şey. C'de diyor ki I'm too busy, busy to solve your problem.
Kesinlikle bu da
Probleminizi çözmek, çözmek için çok meşgulüm diyor.
çok meşgulmüş.
Samimi bir cevap aslında ama yani o problemi çözmeyecek.
Ya bu olmaz hocam. Evet hocam.
Ben yine samimiyetine gidiş puanına biraz olumlu bir şey söylerim ama <laughs> anlam olarak hiçbir müşteri temsilcisinden böyle bir cevap beklemem.
Tabii hocam.
Denizli'de diyor ki after I talk to our team I will call you. Ekibimle konuşayım, ondan sonra sizi arayayım diyor. Teyitli bilgi vereyim. Hani yanlış bir bilgi verip de sizi bekletmeyeyim diyor.
Hı hı. Evet.
Hocam bu da olumlu bir şey. Ben seçeneği buldum. Doğru cevabı buldum. Yukarıya gidiyorum hemen sağlamasına.
Hemen bakalım hocam.
You work at a call center. Çağrı merkezinde çalışıyormuşum. And answer customers questions on the phone. Telefonda müşterilerin sorularını cevaplıyormuşum. You are there to solve their problems.
Yes.
Zaten ben onların problemlerini çözmek için oradayım.
Oradaymış, evet.
Diyor ki yukarıdaki verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz? Tabii ki C seçeneği söyleyemeyiz. Bir diğer soruya geçelim mi hocam?
Geçelim sayın hocam.
Buyurun hocam.
Hocam yine sınavda çok karşımıza çıkacak bir soru tipi geliyor ekranlara.
Evet hocam, sıralama sorusu.
Evet, sıralama sorusu. Which of the following is the correct order? Bu soru köklerini görüyoruz.
Correct order deyince sıra hocam.
Evet, sıralama. Doğru sıralamayı o, e, bildiren seçeneği burada bize soruyor.
Peki hocam burada direkt düz mantık, hiç soruya başlamadan. Biz telefon konuşmalarımızı yaparken zaten e, Birini aradığımızda önce kendimizi tanıtırız değil mi?
Evet.
Deriz ki merhaba ben Serhat.
Tanıtıyoruz tabii ki. Aha.
Karşınızda cevap alırım. Dersiniz ki ya merhaba ben Alper. E, tamam.
Alper, evet.
E sonra derdim neyse önce onu söylerim. Yani önce kendimi tanıtırım, sonra derdimin ne olduğunu söylerim.
Sonra derdi söyleriz tabii ki.
O zaman yukarıdaki cümlelere bakarken kendilerini tanıtan cümlelerin öncelikli olması gerekiyor.
Başa almamızı tabii ki.
Bu tüyoyu verdiğimiz zaman çok rahatlıkla buluruz hocam.
Aynen hocam.
Buyurun.
Aynen hocam. Birinci cümleye bakalım. I'm sorry. Üzgünüm diyor. He's not here at the moment. Şu an o burada değil.
Şu an burada değil.
Would you like to leave a message?
Bu biraz sonlara doğru olur gibi. Hani mesaj bırakmak ister misiniz diyor.
Bir mesaj bırakmak ister misin? Evet.
Ben bu biri sonlara doğru attım hocam.
Sonlara doğru. Evet hocam. İkiye bakalım. Hi, this is Kevin. How can I help you? Merhaba, ben Kevin.
Hmm.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Hocam ilk telefon açılış cümlesi.
Başlangıç. Kesinlikle.
Mükemmel bir açılış cümlesi.
Evet.
Merhaba, benim adım bu. Nasıl yardımcı olabilirim?
İki ile başlar hocam bu büyük ihtimalle.
İki ile başladım hocam.
Hocam üçe bakalım. Could you tell him to call me back please? Lütfen diyor beni aramasını söyleyebilir misiniz?
Tekrar geri dönmesini söyleyebilir misiniz?
Evet, söyleyebilir.
Hmm, söylerim.
Bu da yani hemen bundan sonra gelmez.
Hani mesajınız var mı diyor ya.
Evet.
Mesajınız var mıdan sonraya gelebilir bu.
Evet, o ona uyacak büyük ihtimalle.
Bunu üçe yazalım hocam. Peki.
Dörde bakalım. Hi, this is Adam. May I speak to Frank please?
Merhaba, benim adım Adam.
Merhaba Adam. Frank'le görüşebilir miyim lütfen diyor.
Ha, az önce iki ile başlamıştı ya hocam. O zaman sanki dört ile devam edecek gibi.
Evet hocam. Dörtle de gidecek.
Peki bakalım hocam.
Şıklara bakalım isterseniz. iki dörtle giden hocam B şıkkı var.
iki dört ile giden B var. bir üç ile giden B var.
Hemen bakalım bir üç. Evet, bir üçte gidiyor. O da uygun. Aynı şekilde şu anda burada değil, mesaj bırakmak ister misiniz? O da diyor ki e, beni aramasını söyler misiniz deyip e, güzel şekilde bir diyaloğu tamamlıyoruz burada yani.
Çok tatlı bir sıraya koyduk hocam. Yani bu şekilde baktığımızda soruya, sorunun mantığını anladığımızda yani bu kalabalık bilgi e, şeyinden de aslında rahatlıkla kurtulabiliyoruz.
Evet hocam.
Yani çok karmaşık gibi geliyor.
Evet.
Hatta öğrencilerimiz özellikle e, bu soruları çözerken birazcık korkuyorlar. Yani sıraya koyamazsam, yanlış bir sıra yaparsam ya da bir karmaşıklık olursa diye.
Hı hı.
Ama telefon konuşmalarının gidişatını az çok biliyorsak, takip ediyorsak, kendimiz de yine bu şekilde yapıyorsak bu soruyu da yine hayatımızın içinden bir soru diyebilir miyiz hocam?
Tabii. Rahatlıkla. Evet hocam, kesin.
Peki. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.